Bugün sizlerle birlikte Gubatava'yla birlikte daha doğrusu peluşlara bakıyoruz. İlk Gubatava. <laughs> Tembel.
Arkadaşlar önünü bir gösterir misin? Görsünler güzel.
Şöyle bir tembel yumurta.
Evet arkadaşlar, bu Japonya'nın meşhur e, peluşu.
Arkadaşlar. Arkadaşlar. Arkadaşlar Gubatava aynı yatan yumurtaya benzemiyor mu?
Benziyor.
Bayağı da komik yani.
Evet.
Baksana. Dönmüş önüne, bacak bacak üstüne atmış.
Aynen. Tamam.
Lan gel gel Osman uyuyor.
Sıradaki ne?
Sıradaki geliyor. <laughs>
Bu kim?
Peluş.
Ay çok tatlıymış.
Kedi. Ama aslında çanta.
Ha, normalde çanta.
Açar mısın onu anne?
Açamam.
<laughs> Heh.
Açtım. Elimde telefon var ya.
Şöyle bir çanta.
Tamam, neyse gördü arkadaşlar.
Şöyle çok tatlı bir peluş.
Tamam, sıradaki.
Çileğe benziyor.
Sıradaki.
Sıradaki en en üstündekini görüyor musunuz ya?
Evet, Kuromi. Ayrıca Buğlem e, Kuromi hastası. Çok seviyor Kuromi aşığı.
Aa, krami, laka, lakami, cıvı cıvı, sakami.
Her şey Kuromi evde. Nasıl tanıtır mısın arkadaşlar, nasıl bir şey?
Bu bir krem arkadaşlar. Altında da My Melody var.
Altında çıkartır mısın arkadaşlar, görsün. Nasıl bir şey? Çevir, görsünler arkadaşlara, göster kameraya doğru.
İkisi birden.
Hmm, çok güzel. Yukarı kaldır diyecektim. Tamam, neyse sonra düzeltiriz. Evet, başka peluşa geçelim.
Evet.
Bu böyle bir peluş.
Ta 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 tam.
Bu da zebra şeklinde bir kedi.
Kedi kedi. Miyav. Bu miyavlıyordu arkadaşlar.
Arkadaşlara göster, belki almak isteyenler varsa.
Arkadaşlar miyavlıyordu şurasından. Şurayı açıyorduk.
Pili bitmiş olabilir.
Pili, pili değil de yıkadık ya bozuldu.
Hmm. Evet, bu da böyle bir peluş.
Miyav miyav diyordu bu normal.
Sıradakine geçelim.
Sıradaki unicorn.
Buğlem böyle her gittiği yerde peluş alır. Çok sever peluşu. Bu nedir? Bu nedir aşkım?
Unicorn.
Hmm, güzelmiş. Çok tatlı bu da. Çok sevimliymiş.
Saçına bak, önüne geliyor.
Evet. Gördük.
Şimdi bu da gidiyor. Pır pır.
Sıradakine geçelim.
Kedi, kediyi de altına öyle gitsin. Pır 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 pır.
Sıradakine geçelim arkadaşlar.
Sıradaki elektrikli, en elektrikli şey nedir?
Nedir?
T L verser.
Pikachu mu?
Pikachu!
Ay, sarı sarı.
Şöyle bir kuyruğu elektrik şeklinde. Şöyle bir şeyleri.
Evet.
Ne de bunların? Heh, kulak.
Çok güzelmiş.
Şöyle bir elleri. Şöyle bir gülümsüyor.
Hı hı.
Ay, çarptı. Neyse sen kendi kendine git. Çarpıyorsun nasıl olsa da.
Başkasına geçelim.
Sır. Şimdi şimdi ise pembe kedi.
Evet.
Pembe kedi hiç görmedim hayatımda.
Evet, çok tatlıymış.
Hadi şimdi sen de git. Pikachu'nun üstüne düşme ha. Pikachu çok fena elektrik çarpıyor. Hadi git. <laughs> Sıra en devasanda. Bu bir üzüm. Çok güzel. Suratı kaygı. <laughs>
Evet, tek göz aşağıda duruyor nedense.
Arkadaşlar gülsün diye yapıyorum ben.
Tek göz yukarıda duruyor, tek göz aşağıda duruyor.
Şöyle bir <laughs> şöyle her yerim mor. Bir kurdalyesi var. Bir de şurası kırmızı ve de ağzı.
Evet, gördük arkadaşlar, gördük.
Üzüm sen sakın Pikachu'nun üstüne düşme. Çok fena çarpıyor.
Başkasına geçelim.
Seni kurtardım üzüm. Sıradaki en devasası.
Bu nedir?
Tırtıl.
Tırtıl. Ne kadar uzunmuş öyle.
<laughs> Yatılır buraya. Anne buna yatırır. Yatırır. Anneanne yatırır buna. <laughs>
Anladım, tamam.
Yatırır buna yani. Ya baksana şuna.
Evet.
Kıvrılmıyor da. Kıvrıl. Neyse.
Geçelim.
Sıradakine geçelim.
Geçelim.
Tırtıl git. <laughs> Hayır, hayır tırtıl. Pis. Hain tırtıl, pis tırtıl. Yerim seni çıtır çıtır.
Ay, bu da çok tatlı bir şeymiş.
Bu da bir pony.
Bize doğru çevirir misin? Kameraya doğru çevirir misin? Görsün arkadaşlar. Oturttur. Oturttur.
Oturmuyor.
Tamam, bu şekil göster. Bu şekil göster.
Şöyle.
O şekil nasıl görsünler yatarak?
Hmm.
Heh. Evet.
Durmuyor, ne yapayım?
Tamam, gördük. Bunu da gördük.
Sıradaki gelsin. Ah. Sıradaki işte geliyor. Tırıt anne.
Hmm, donatın üstünde. Krami.
Küçücük kedi kıyafeti giymiş bir Kuromi.
Çok tatlıymış. Çok tatlıymış gerçekten de. Çevir, bize doğru çevirir misin görelim.
Şöyle bir donat. Bu donata oturuluyor arkadaşlar.
Tamam, gördük.
Böyle oturuyoruz bu dolaba. Donat. <laughs> Dolap demişim, dolap.
Donat, donat.
Donat. Pardon. Ha donat.
Donat minderi.
Ha tamam.
Evet, yastığı.
<laughs> Neyse bu burada kalsın da.
Evet, diğerine geçelim.
Diğeri ise küçücük bir peluş daha.
Buğulem'de peluş yok. Daha da almaya devam ediyor. Gösterir misin bize doğru?
Şöyle bir Kuromi.
Krami. Çok tatlı. Bunu da çok severek aldırdı.
Şöyle.
Evet. Çok seviyor onları.
Sıradaki dırırıt.
Anneannemin oraya gitti arkadaşlar. Pardon. <laughs>
Oturtur bize görelim. Bu da kahverengi.
Oturtturalım.
Siyahın kahverengisi. Onun üç çeşitini aldı. Beyazını aldı.
Aa bak durdu.
Bu da çok tatlı duruyor.
Şimdi sıradaki. Sen git. Sıradaki yaz. Sıradaki ise çok tatlı.
Bu nedir? Küçücük. Bakın.
<laughs> Kedi.
Bu da böyle bir şey arkadaşlar.
Kedi kedi.
Hmm. Buradan hamster'a benziyor. Tül tülü. Tamam. Başkasına geçelim.
Sıradakine geçelim. Sıradaki beyaz.
Evet, bu da beyazı. Çok tatlı bu da. Ben bunları çok seviyorum.
Çok tatlı. Diğerine geçelim.
Evet.
Diğeri ise köpek.
Evet.
Şu terslerin şeydi.
Çok güzel değil mi kulakları?
Ama pırıl pırıldı. Maalesef ki yıkana yıkana böyle oldu.
Tamam. Bu da çok tatlı. Ne kaldı? Ahtapot kaldı. <laughs> Bir tarafa alır mısın onları?
Arkadaşlar atmak zorunda kalıyorum.
Bekliyoruz. Evet, bu da fil. Çok tatlı.
Kocaman. Yumuşacık. Şöyle bir size merhaba desin hortumuyla. Merhaba. Lütfen kanalımıza abone olun. Size ne diyor? Görüyor musunuz? Lütfen kanalımıza abone olun diyor. Bu da limon.
Bu da ahtapot. Şöyle bir şey.
Altı da şimdi.
Evet. Tamam.
Sıradaki. Evet arkadaş.
Sırada var mı başka?
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Görüşürüz. Görüşürüz. Lütfen çok izleyin videolarımızı. Çok izlerseniz devamını getireceğiz arkadaşlar. Görüşürüz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.